Efendim merhabalar. Haziran ayına girdik. Önümüz bayram. Ağız tadıyla keyifle yaşayacağımız bayramlarımız olsun, huzurla diyelim. Çok değerli Müjdat Öztürk'le tekrar birlikteyiz. Hoş geldiniz efendim.
Merhaba efendim.
<laughs> Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bugünkü konumuz beni çok etkileyen bir konu ve büyük bir ihtimalle halkın da vatandaşlarımızın da bilinçlendirilmesi gereken bir konu olduğunu düşündüğüm için bir yayın yapmamızın elzem olduğuna karar verdik. <clears throat> Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel, Rudaw denilen bir medya grubunda bir röportaj verdi, yayın yaptı. Rudaw bildiğim kadarıyla Irak menşeli bir haber kanalı.
Çok doğru.
Ve kuruluş itibariyle aslında Kürtler ve Kürt sorunlarına dair sorunları ele alan, irdeleyen bir kanal ama zaman içerisinde biraz şekil değiştirmiş. Tabii ki bana kalırsa Cumhuriyet Halk Partisi çok sembolik bir parti aslında. Cumhuriyetimiz ve Atatürk adına. Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu aşamada genel başkanının böyle bir kanala az sonra konuşacağımız konuyla ilgili bir röportaj vermesini aslında irdeleyeceğiz bu programda. Çünkü bence anlaşılamayan bir şey var toplumda. Ehemmiyeti anlaşılamıyor daha doğrusu. Bu sözde çözüm süreci denilen süreçte bir garabet var orada aslında. Anayasa değişikliği, eğitimde dil birliği vesaire gibi kavramlar konuşuluyor ancak gerçekten tam olarak ne istendiği ve ne yapılmak istendiği şeffaf bir şekilde anlatılamadığı için halkta da bir kavram kargaşası ve bilgi eksikliği olduğu için bizim burada bugün yapmamız gereken şeyin şu olduğuna inanıyorum ve topu size atacağım. Çünkü siz bu konuda çalışmaları olan ve değerli bir beyinsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Eğitimde dil birliği. Dil birliği kavramı ne demektir? Ve aslında dil birliği olmadığı zaman bir ülkenin maruz kalabileceği riskler nelerdir? Neden aslında bu konu anayasanın ilk 4 maddesine zaten kimse dokunmuyor ama 42. madde gibi eğitimde dilin değiştirilmeye çalışıldığı, diğer maddeler bu kadar kaşınıyor.
42, evet. Deşilmi kaş.
Oraları bir görelim istiyorum. Dil birliği nedir?
Tabii ben de Büyük Türk milletinin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Bu bayramın bu büyük milletin dirilişine vesile olmasını diliyorum. Söylediğiniz konuya geçmeden evvel de Cumhuriyet Halk Partisi'nin Irak menşeili bu aslında başka bir siyasal Kürtçü kanal olan Rudaw'a verdiği röportajın tamamını okudum.
Ben biraz esefle de kınıyorum işin açıkçası.
Tabii siz söze girerken Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihsel misyonuna bir vurgu yaptınız. Cumhuriyeti kurduğu iddiasıyla ortaya atılan, siyaset yapan köklü bir partinin genel başkanı böyle konuşabilir mi? Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanının Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, Türk Ulus Devleti'ni kurduğu iddiasıyla ortaya çıkan bir partinin genel başkanı o röportajda konuşmaları yapma mesuliyeti, yapma selahiyeti var mı? Bence bunu Cumhuriyeti kurduğu iddiasıyla Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek veren Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının üzerinde düşünmesi lazım.
Bireysel bir şey olamaz çünkü. Bir de Müjdat Bey <laughs> diyeyim başkanım ya da velev ki konuşmasını doğru yani olabilir diyelim.
Evet.
Seçtiğiniz aracı çok önemli değil mi? Yani çok sembolik bir yer seçilmiş orada aslında.
Değerli Tacisar Hanım, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın temel vazifesi Kürtlerin sorununu haykırmak değildir.
Elbette.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı'nın, ana muhalefet partisi liderinin temel vazifesi Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlarının, vatandaşlarının bütün sorunlarını siyasete taşımaktır. Böyle bir özel alana ve böyle özel bir topluluğa evet kendinizi vakfettiğinizde ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren bir yurttaş olsaydım liderliğini sorgulardım.
Bir hassasiyet olan bir alan. Zaten benim gözlemlediğim bir şey var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde bu konuyla ilgili bir kaynama var. Yani sanki o iddia edilen Cumhuriyet Halk Partisi bölünmeye mi çalışılıyor? Teyit edercesine uymuyor. Yani oranın alt dinamiğine veya varoluş.
Atatürk'ün kurduğu partinin genel başkanı böyle konuşamaz.
Evet. Evet.
Ben Rudaw röportajının tamamen metni okudum.
Üzerinden gidelim hadi.
Evet, yani ne en çok sosyal medya ve basına yansıyan ne oldu? Kürt gençlerinin daha çok sorunu var.
Gelin bunu açalım.
Evet. Eğer siz ana muhalefet partisi lideri olmakla ve yarınlarda Türkiye yönetme iddiasında bulunuyorsanız, Kürt gençlerinin sorunu var dediğinizde Türkiye'nin toplumsal gerçeğinizle hiçbir ilginiz olmadığını, 5-6 gün boyunca Saraçhane'de toplanan bizim gençlerimizin size vermek istediğim mesajı hiç almamışsınız demektir.
Alakası. Evet.
Birincisi bu.
Yani iyi bir sosyolojik okuma yapılmıyor orada.
Dolayısıyla böyle bir etnik hapsetmeye tutup gençler ve Kürt gençleri diye ayrım yaptığınızda ben sizin siyasetinizin bu kutuplaşmayı, her program şikayet ettiğimiz kutuplaşmayı giderebilecek bir siyasal bilince, siyasi zihniyetine sahip olduğunuzu zannetmiyorum.
Hizmet ediyor.
Diğer bir bahis, ana dilde eğitimi destekliyorum dedi.
Dedi.
Yani Rudaw röportajı bence yarınlarda siyaset kürsülerinde okutulması gereken siyasetçinin girdiği kabın şeklini nasıl aldığına dair güzel bir örnek.
Evet. Tarihi bir talihsizlik var sanki orada.
Bu röportajda benim gördüğüm köklerinden kopmuş, siyasal konjonktürün savurduğu, siyasal Kürtçülüğe anlam veremediğimiz bir romantizm besleyen bir Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı var. Sayın Özel, benim kanaatim zaten siyaset üzerine siyasetin bir maskeli balo olduğuna dair Taysar Hanım. Ve bu maskeli balonun önemli bir aktörü olan Özgür Özel'in Rudaw röportajıyla maskesi düşmüştür.
Tescil ettirdim.
Özgür Özel'in hem partisinden hem de bu milletin tarihinden ne kadar kopuk olduğu, ne kadar tarih bilincinden yoksun olduğunu ortaya koyan değerli bir röportajdır.
Aynen.
Ve hatırlayacak tarih bunu.
Yani mevcut iktidara alternatif olduğu iddiasıyla Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayıtsız şartsız destek veren Türklere sesleniyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek verme hayali olan, planı olan Türklere sesleniyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Rudaw'a verdiği röportajda anayasal kimlik, ana dilde eğitim, kapsayıcı vatandaşlık istemek gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ulus devlet formunu, Türk milletinin Türk kimliğini, paylaşılamaz, devredilemez olan Türk egemenliğini tartışmaya açacağı, bugün yürüyen iklime en az bir o kadar destek verdiğini ortaya koymuştur.
İkrardır değil mi bu?
Evet. O yüzden maskeli baloda maskesi düşen aktörlerden biridir diyorum Özgür Özel.
Talihsiz bir şey bu.
Bizim vatandaşlarımız zannediyor ki Cumhuriyet Halk Partisi Cumhuriyeti koruması muhtemel bir parti. Oysa en az siyasal Kürtçü DEM kadar aynı talepleri üstelik de genel başkanlarının ağzından kamuoyuyla paylaşmış bir parti.
Büyük bir garabet yaşanıyor.
Yani ben Cumhuriyet Halk Partili olsam kabul etmem mümkün değil konuştuklarını. Sizce Atatürk'ün kurduğu partinin genel başkanının vazifesi midir siyasal Kürtçülüğün taleplerini kamuoyuna taşımak?
Sanki orada bir vazife var gibi.
Ana dilde eğitimi savunmak, kapsayıcı vatandaşlıktan bahsetmek. Değerli Taciser Hanım, bunlar anayasanın ilk 4 maddesi programa başlamadan evvel birlikte değerlendirdik. Anayasanın ilk 4 maddesi tartışmaya açmıyoruz diyorlar ama aslında hedef 66. madde, 40.
42.
madde. Buradaki kimlik tanımı esnetilerek Türk kimliğinin hedef alındığını görüyoruz. Bunun Cumhuriyet Halk Partisi eliyle olması çok daha üzücü.
Peki o zaman burayı yerle yeksan ederiz daha da.
Evet.
Bağlayalım. Orası zaten çok kaşınması gereken bir yer.
Ana dilde eğitime.
Dil birliği nedir?
Evet. Şimdi bu ana dilde eğitimle Türkiye Cumhuriyeti'nin Türk kimliğinin dönüştürülmesi arasında bir bağ var.
Hı hı.
Biliyorsunuz bölücü örgüt burada ilk yaptığımız programda da ele aldığımız gibi siyasal kimliğin ve ana dilde eğitimin anayasal teminat altına alınması gibi maddeleri şartlarla ortaya çıktı.
Şartlarla, evet.
Elbette hükümetimiz herhangi bir müzakere olmadığını söyledi ama daha sonra ortaya çıkan demli milletvekillerinin açıklamalarından bir takım görüşmelerin, taleplerin yürütüldüğünü de anlıyoruz. Şimdi ana dilde eğitimle bu cumhuriyetin Türk kimliği arasında çok önemli bir bağlantı var. Eğer ana dilde eğitimde mesafe alınır ise Türkiye Cumhuriyeti'nin önce kimliğini, milli kimlik tanımını değiştirmek zorundasınız. Daha sonra idari yapısını, hukuki yapısını değiştirmek zorundasınız. Ben örneklerle geldim.
Aslında ona hizmet eden bir süreç bu.
Birazdan onlara söyleyeceğim. Onları paylaşacağım. Hem bizi izleyen değerli izleyicilerimizle. Bir millete mensubiyetin temel şartı tasada, kıvançta ve ortak gelecekte beraber olma duygusudur. Ve bu ortak gelecekte beraber olma duygusu bizim milli kimliğimizi teşkil eder değerli Taysar Hanım. Eğer siz eğitimde farklı bir model, ana dilde, farklı dilde bir eğitimi kabul ettiğinizde ve bunun için gerekli değişiklikleri daha sonra söylemeye çalışacağım ama teorik olarak ana dilde eğitimi kabul ettiğinizde bu ayrı müfredatlar, ayrı bir dilin inşası, ayrı bir coğrafyanın, ayrı farklı bir kültürün ve farklı bir vatan algısının inşasına hizmet eder. Dolayısıyla farklı kültür, farklı kimlik ve farklı vatan iddiası eğitim yoluyla verilmiş vatandaşlarla Türk milleti arasındaki bağı güçlendiremezsiniz. Ortak bir milli kimlik kesinlikle yaratamazsınız.
Aslında federe devlete hizmet eden bir Adım gibi.
sanki öyle anlıyorum. Yani.
Peki size bir şey soracağım. Yani ben o gözlemi yapıyorum ama ya gerçekten Kürtlerin, Kürt vatandaşlarımızın bu ülkede Türk vatandaşlarıyla ya da buradaki Türk kimliğiyle ya da eğitim diliyle, eğitimle, istihdam alanlarıyla bir problemi var mı ki?
Şimdi onu da çok program yapmayı çok istiyorum. Biz Kürt sorununa nasıl bakıyoruz diye. Sorunun Kürt sorunu olarak kavramsallaştırılması zaten bence temelden yapılmış bir hata.
Siyasi bir argüman olarak kullanılıyor.
Evet. Kürt sorunu dediğiniz sorun Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan bütün Kürtleri kapsıyor mu? Bir. İki, bu sorunu kastettiğinizde Türk geleceğini Türk devleti ve Türk milletiyle birleştirmiş Kürt vatandaşlarımız, 1000 yıllık ortak tarihimiz olan vatandaşlarımız kendilerini bu sorun içinde görüyorlar mı? En önemlisi Kürt sorunu dediğimizde bu söylediğiniz vatandaşlarımızın yaşadıkları sorunlar anlaşılmıyor. Kürt sorunu dediğimizde herkesin kendi politik çizgisine göre anlam yüklediği ana dilde eğitim, Kürt kimliğinin tanınması ve bu cumhuriyetin çok dilli, çok kültürlü, çok uluslu bir federatif yapı kastediliyor. Bir Türk milliyetçisi olarak Türk milliyetçilerinin bu soruna bakışı, Kürt sorunu diye kavramsallaştırılması yapılan ve içinde de istihdam gibi, eşit gelir dağılımı, fırsat eşitsizliği gibi sorunları içermeyen aslında bir kimlik meselesi üzerinden Türkiye Cumhuriyeti'ni parçalamak isteyenlerin kavramsallaştırdığı bu soruna biz aslında terör sorunu olarak bakıyoruz.
Aslında burada büyük bir oyun var, değil mi?
Kürt sorunu dediğimizde benim aklıma basılan köyler,
Öldürülen insanlar.
Babalarının tabutu önünde bekleyen çocuklar geliyor.
O kadar.
Dolayısıyla bu kelimeyi işittiğimizde ben aynı şeyi anlamıyorum. Bu benim açımdan bölücü Marksist bir terör örgütünün Batı emperyalizminin arkasına aldığı destekle Türkiye'yi sıkıştırmak istediği ve mutlaka Büyük Orta Doğu planı öğrenilmeden sağlıklı değerlendirilemeyecek bir sorun.
Bir parçası.
Ben sorun yok demiyorum bu arada.
Peki,
Ama bahsettiğiniz zeminde bir sorun var.
yani sanki burada detaylı ileriye yönelik riskleri görüyorsunuz.
Evet.
Okuyorsunuz daha doğrusu.
Evet.
Çünkü dil birliğinin olmadığı hallerde ülkenin hangi değerleri kaybedeceğini işiniz gereği de...
Farklı dilde eğitimli ortak milli kimlik yaratılamaz.
Ama sanki bu durum basitleştiriliyor ve ben şöyle duyuyorum çevremden. Ya ne olacak ki eğitimde 5-10 dil olsa buralara mı takılıyoruz tarzında olayı basitleştiren ve riskleri görmeyen bir algı yönetimi yapılıyor sanki. Halbuki büyük riskleri var değil mi? Milli olmak, milli sınırlar, milli değerler, ülke olmak ve dünyada bunun karşılığı var mı? Nedir?
Sevgili Tacisar Hanım, örgütlü cehaletle kuşatılmış durumdayız. Bu size bu ifadeleri kullanan, örgütlü cehalet derken de diplomalı veya diplomasız olmayı kastetmiyorum. Bir eğitimli insanın küçük bir araştırmayla çok dilli ülkelerin, farklı ana dilde eğitim veren ülkelerin başına ne geldiğini anlaması yaşadığımız internet çağında 15 dakika 30 dakika arası.
O kadar. İsterse.
Bunun çok net örnekleri var. Çok meşhurları. Belçika'da Flamanlar ve Valonlar arasındaki kıyasıya rekabet.
Sonuç şey değil mi? Patlıyor.
Patlamak üzere, dağılmak üzere. Belçika gelir standartı üzerinden şu anda bütünlüğünü ayakta tutmaya çalışıyor. Ben baktım buraya gelmeden evvel de Galce, Keltçe, İrlandaca eğitimler veriliyor Birleşik Krallık diye. Ama adı üzerinde Birleşik Krallık, asla bir İngiliz milleti olmuyorlar. Çünkü bu eğitimlerin verildiği yerde farklı müfredat olduğu için de İngiltere ile milli kimlikleri ayrışıyor.
Federatif bir sistem gibi.
Evet, aslında bağımsızlık istiyor. Galler'de, İskoçlar'da, yani Brexit'lerde direkten döndü, çok az farklarla kaldılar ama yine çok somut bir örnek var. İspanya. Basklar ve Katalanlar ve Galiçyalılar orada da ana dilde eğitim alıyorlar değerli Tacisar Hanım. Ama biliyorsunuz ki hem gelir düzeyi bakımından hem de İspanyollarla ortak milli kimliği sahiplenmedikleri için hem Basklar hem Katalanlar ayrılık istiyor, bağımsızlık istiyor.
Aslında dünyayı yeniden keşfetmeye gerek yok, örnekleri var.
Biliyorsunuz Katalanlar bir referandum yaptılar, bağımsızlık referandumu. Açık ara bağımsızlık istediler. İspanya merkezi hükümeti müdahale etti. Bunu savunan Katalan siyasi liderler İspanya dışına kaçmak zorunda bırakıldı. Daha somut bir örnek var. Meksika'da Meksika'da hükümet Zapatistalarla anlaşıyor. Bazı siyasal kimlik, dil konusunda, haklar vermek konusunda mutabık kalıyorlar. Fakat uygulama safhasında bu planın Meksika'yı parçalayacağı anlayınca hükümet bu planı uygulamaktan vazgeçiyor. Fransa biraz daha tedbirli ve akıllı davranmış. Bu dilleri bölgesel dil olarak kabul ettiği için ama orada da çok ciddi bir şekilde Korsikaca, Bretonca bu tip diller var. Bir takım dilleri yerel diller kapsamında ana dil veriyor ama mutlak surette Fransızca olmadan Fransa olmayacağının bilinciyle bölgesel dil kapsamının dışına taşırmamış. Şimdi bütün bu örneklere baktığımızda ki Kanada'da sizin çok da iyi bildiğiniz ülke, orada da bir Quebec sorunu var.
Evet.
Küçük bir nüfus olsa da Fransızca konuştukları için ana dillerini de Fransızca yürütüyorlar. Dolayısıyla bu arada şunu söylemem lazım. Ben bu ana dil eğitimi, ana dilde eğitim üzerine yapılmış bütün raporları aşağı yukarı incelemeye çalıştım. Tamamına yakınında ana dil talep edenler azınlık statüsünde değerlendirilmiş. Bizim Kürt vatandaşlarımız bu coğrafyanın, bu ülkenin azınlıkları değil, bizim tarihsel kardeşlerimizdir ve bu devletin, bu milletin eşit yurttaşlarıdır.
Parçamız bizden.
Dolayısıyla bu azınlık talebi diğerlerinde, dünyanın farklı yerlerinde azınlık talepleri üzerinden sağlanan imkanların burada bizim Kürt vatandaşlarımıza üstelik de terör örgütü üzerinden talep edilmesini doğru bulmadığımı söylemek zorundayım.
Yani aslında olay başka bir şey.
Çok baş.
Yani yukarıdan baktığınızda senaryo aklı olan ve biraz sorgulayan bir beynin görebileceği bir şey ve ne yazık ki aslında bu siyasi manipülasyon aracı olarak kullanırlarken Kürt vatandaşları malzeme olarak kullanıyorlar.
Çok baş. Evet. Maalesef.
Bu konuyla ilgili belki birden fazla yayın yaparız ama başlangıç noktamıza dönelim. Cumhuriyet Halk Partisi olarak talihsiz bir açıklama oldu, değil mi?
Yani şöyle talihsiz olduğunu düşünüyorum. İzleyiciler de takdir edecektir ki eğer bu cumhuriyeti kurmak gibi büyük bir iddianın sahibiyseniz bu cumhuriyetin siyasi felsefesini kurucu felsefesinden bağımsız politik çizgiye oturup başka bir etnik kökene dayalı vatandaşlar arasında da ihtilaf yaratacak bir topluluğun sesi olma misyonuna soyunamazsınız. İnsanlar Cumhuriyet Halk Partisi'ne batıda da, ki daha çok batıda alıyor, falanca grubun sesi ol diye oy vermiyorlar.
Aslında kendi alt tabanında da çok ciddi bu konuda bir şey var.
Çatlak var.
Hoşlanmıyorlar. Yani beni temsil etmiyor bu cümle diye bakıyorlar.
Kaldı ki yani sokakta yapılacak bir konuşma, eğer bu talepleri ben dillendirmekle kendimi vazifelendirmişsem bu taleplerin idari, hukuki ve mevzuat değişikliklerine yol açacağını, bu değişikliklerin de ulus devlet formundan, Cumhuriyet'in Türk kimliğinden ve Türk egemenliğinden vazgeçmek anlamına geleceğini biliyorum. Değerli Tacisar Hanım, tabii burada süre bu konu için birkaç program yapmak lazım.
Evet, bugün
Ben şunu söylemek istiyorum. Bizim bakış açımıza, bizim durduğumuz yere göre Türkiye Cumhuriyeti Devleti Türk milletinin devletidir. Milli mücadeleyi Türkler yapmıştır. Egemenliği devredilemez ve paylaşılamazdır. Cumhuriyeti bir milli mücadele sonucunda Türk kimliği, Türk ulus formuyla oluşturan çok etnikli, çok uluslu bir imparatorluğun dağılmışlığından bir üst kimlik olarak Türk kimliği üzerinden kapsayıcı ve kucaklayıcı bir vatandaşlık tanımına sahip olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin böyle bir ihtiyacı yoktur. Türk kimliği ve ana dilde eğitimle alakalı Türk milliyetçilerinin, cumhuriyetçilerin bakışı budur. Bir kez daha söylemek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin egemenliği paylaşılamaz, devredilemez ve bu egemenlik sadece Türk milletine aittir.
ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Efendim gün ola harman ola. Türkiye'de ile dünya siyasetinden daha hızlı her gün başka bir şeye uyanıyoruz. Bakalım bununla ilgili neler yaşayacağız. Siyasi iklim ne şekilde yönlendirecek bizi. Tekrar hatırlatıyorum, 379 kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yorumlarınızı, eleştirilerinizi bekliyoruz. Birlikte büyüyeceğiz. Sevgiler, saygılar efendim.
İyi bayramlar diliyorum.
İyi bayramlar.